Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en iyi kum oyunu seçilen This is Sand'i oynuyoruz. Siz de hemen beni yormayıp aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçiyorum. Eğer bu videoya yüz like gelirse size söz veriyorum. Maç günümü çekeceğiz. Lütfen siz de like atmayı unutmayın. Abone olup beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Hadi geçelim. Şimdi bize sente girdik. Rengimizi iyi bir renk seçelim. Şöyle ya da direkt rastgele seçeceğim. Şu renk. Tamam. Hayır hayır. Bu renk değil. Şöyle. Ha. Hayır, tıklamayacağım. Benim hatam. Şöyle şöyle. Şöyle gelip üstüne basacağım. Şöyle güzel bir şey yapacağız. Şöyle güzel oluyor. Abone olursanız çok sevinirim. Hedefimiz otuz abone. Lütfen abone olun. Nasıl? Tamam. Artık şöyle.
Bir renk de kullanayım. Azıcık yavaş bir mavi morumsu ton kullanacağım. Tamam. Birazcık da böyle turuncu kullanacağım. Turuncunun yanına yine bir güzel bir sıcak renk olan kırmızı kullanacağım. Unutmayın, sıcak renkler birbirlerine çok uyumlu olur. İki sıcak renk yan yana şu an. Şu an çok üzgünüm ya. İki sıcak rengin yanına bir soğuk renk ekledim de bir şey olmaz. Orayı güzel tonlu soğuk renk olan yeşille kapatacağım. Azıcık sarımsı bir ton. Sıcağa gittik. Tamam. Ortayı siyahla kapatmayı düşünüyorum. Siyah grimsi tamam, iyi. Ortayı böyle kapatacağım. Bir tık daha değişik ton. Siyahı azıcık şuraya ekledim. Biraz sarımsıya benzer kum rengi ve böyle. Güzel oldu. Şimdi ise bunu fotosunu çekeceğiz. Bence iyi bir şey oldu. Ama abone olduysanız hepinize bay bay.